Ses deneme bir iki üç. Ses deneme bir iki üç. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yeni bir katil açtım, adı Ruh. Kendimce avantajlar, eklentiler ekledim. İlk kez oynayacağım. Ee, şu an mantıklı gelenleri yaptım. Yani sizinle bu oyunumu paylaşmak istiyorum. bir iki oyun her neyse. Yani hızlıdan avantajlarımı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Demogorgon'un perk'ünü koydum, gerilim dalgasını. otuz iki metre yakınındaki tüm jeneratörler anında patlar diyor. Bir kurban normal saldırından can çekişme durumuna geçiyor arkadaşlar. İkinci vuruşumuzda yere düştüğü an otuz iki metre eksen, eksenindeki tüm jeneratörler yüzde altı geriliyor. Tabii bunu üç seviye yapsaydım yüzde sekiz olacaktı. Bilerek yapmadım. Mühim olan bildirim almamız zaten yapılan jenlerde. Yani ikinci perküme Efsun Umut Yiyen koydum arkadaşlar. Ee, iki nişanda bir kurbana kanca astıktan on saniye sonra on saniye yüzde bir at, yani yüzde beş sürat durum etkisi kazanırız. yüzde üç olduğunda zayıf durum etkisi uygulanır. Yani herkese tek atarız. yüzde beşte ise herkese mor atarız. Yani bunun bir katili yeni oynadığım için koymak istedim. Hani bir yere bir kurban asıp uzak bir yere hemen oradan uzaklaşmaya çalışacağım elimden geldiği şekilde. Çanak çömlek patladı aldım arkadaşlar. Üçüncü perküm. Ee, bir jene vurduğumda yüzde yirmi, yüzde yirmi olmak suretiyle jeneratörün ilerlemesi kaybolacak arkadaşlar. Yani ilk kez oynadığım için jenlerde çok hasar vermeye çalışacağım. Son olarak da L M G'yi koydum arkadaşlar. Bir jeneratör tamir ediliyorsa, yani yüzde yirmi yetmiş oranına gelirse eğer o jeneratör, bana bir bildirim gelecek ve on altı saniyeliğine tespit edilmez durumuna gireceğim. Tamam, şimdi siz diyeceksiniz ki ışınlandığında falan ses gelecek size. Yani böyle diyeceksiniz ama mühim olan benim oraya bir an önce varabilmem. Yani jene dayalı oynamaya çalışacağım. Can yaptırmamaya çalışacağım. Ve eklentilerimi de anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ee, kötülüklerden korunma tılsımını koydum. Şimdi bu yetmiş, yani Yamoka'nın lanetlenen şu işte özelliğini yüzde yetmiş arttırıyor arkadaşlar. Yani yüzde yetmiş bir süre zarfını arttırıyor. Ama hareket hızım yüzde on beş azal-, azalacak ama mühim değil. Sonuç olarak görünmeyeceğiz, etmeyeceğiz. Sadece ses gelecek. Ve yani çay fincanı koydum. Bir palet ya da duvar kırdıktan sonra Yamoka'nın laneti anında dolmasını sağlar. Mesela adam palet devirdi. Hiç adamla şov yapmayacağım. Yani gereksinimi duymayacağım. Direkt paleti kıracağım, devam edeceğim falan filan. Son olarak da Memento Mori'yi koydum. Umarım güzel bir oyun olur. Seriden başlattım arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl olacak göreceğiz. Şunun şekline bakar mısın abi? Çok korkunç ya. Gerçekten çok korkunç. Totemim gözükmeyen bir yerde olsun. Ne olursun ya. Totemim nerede? Dağ gibi bir yerde durmasın totemim ya. Güzel. Parlıyor amına koyayım. Nesi güzel.
Hızlıdan. Ses yok. Ses yok. Ses var. Ses var. Bir. Bir tane vuramadım mı? Amına koyayım, çok güzel yere geldi ya. Evet. Hay senin amına koyacağım şimdi Kate kere. Gel buraya. Tüm paletleri dök amına, daha asılmadın ama vur kafama. Tamam, bir tane vurmayacağım. Oradaki jeni yapıyorlar. Hadi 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 hadi. Aldım sapımı. Hayır, flash'ını. Güzel. Güzel. Şunu hemen şuraya asıp oraya vurmam lazım. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Ah! Çan çamlık patladı. Çan çamlık patladı. Bir şey yaptı orası. Tamam. Hı. Sen nereye gittin lan? Güzel. Sürüne sürüne. Oğlum görmüyor musun abi? Koş. Öldün. yedi altı var mı? Oradaki şimdi hemen alalım. Çabuk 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 çabuk. As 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 as. Bam. Kate senin ağzına tüküreyim ben. Gel buraya. Gel buraya Kate. Ya. O jene vururuz biz de. Yapacak bir şey yok. Önüne bak amına koyayım. <laughs> Öldüm kanka. Hepsini birer tane astık. Güzel. Oraya mı girdin lan gerçekten?
Adamı doğru gidiyor. Seni de asalım hemen. Pıt pıt. Ne oluyor oğlum? Hangisi lan bitmeye yakın? Bu. Ben oradakine gideyim. Debelenme be oğlum. Öldün. Öldün. Adamı alamadım sırtıma. Seni buraya asayım, direkt uzaklaşayım. Tabii hocana vurmam lazım ilk. İlk morimi atayım seninle. Gel buraya gel. Ay! Sırtıma mı vurdun? Orası bu. Gel buraya. Şu ilk morimizi atalım hemen. Çat! Bam! Bam! Ya! Aa, yat aşağı. Buraya gel. Bu iki. Uf! Çat çut pat çut. Her şeyin bildirimini alıyor. Aa! Yat. Buraya gel. Buraya gel.
Gördüm. Gördüm ben, hiç kaçarım yok. Gördüm. Sürpriz. Şimdi buraya asayım. Yine mori çakmaya gidiyorum. Çok güzel perk. Çok ama çok güzel kanka. G G. Let's go. Yat. Bam. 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 Abi çok iyi eklenti. Çok güzel perk. Çok güzel oyun. Katil mük. Şakasız mük. Ee, Kan kulübesi. Güzel. Güzel. Güzel bir map. Seriden. Totemimiz nerede onu görün. Güzel. Kenardan kenardan. Şöyle en kenardan. Kimse görmeden. Kimse yok. Özelliğimizi kullandık mı? Kullandık. Şuraya gittik. Sola. Adamlar orada. Oğlum çok mu hızlı basıyorum lan? Güzel. Adamın yerini de gördük. Ah, aldın mı feneri? Aldın mı feneri şu an? Aldın mı şu an feneri canım? Hı? Bu iki.
Sesini aldım zaten. Senin uzaklaşmadığını biliyorum ben. Gerçekten mi ya? Gerçekten mi kanka? Kör edebiliriz mi şu an hocam? Gel buraya. Ah vur vur. Topuk ileri doğru. Buna uyuz oldum ya. Benim oraya atıp oyundan çıkartayım direkt. Diğerleri beklemesin. İlk morumuz. Bu bir. Sen misin lan o kovaladım? Aynen. Bu ikinci.
Hmm. Hmm. Güzel. Jen bitiyor. Şimdi şurası o jene direkt koşmam lazım. Güzel. Seni de bu tarafa atacağım. Güzel. üç oldu. Debelenme canım. Debelenme hayatım. Koş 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 koş. Koş belki kaçarsın. Bir tane vurayım mı sana? Yat şimdi. Al şu orayı. Bam. Uf, şu bağırması çok iyi ya. Diğerleri nerede? üç tane jam var. Tam şurada bırakayım kendimi şöyle döne döne. Haleluya. Haleluya. Gördüm. Güzel.
<laughs> Zor. Yemezsin. O da gelsin seni alsın. Alsın değil mi canım? Bak. Böyle koşuyor. Ona doğru koşuyor. Koşuyor. Hala koşuyor. Koştu. Aldı. Aldı. Seni kesmeyeceğim. Sen git. O nereye gitti? Onu da bulmam lazım şu an. Neyse seni asalım. Onu buluruz. Seni de ilk asalım. Şimdi alayınıza mor. O bence şurada solda bir yerde gidiyordu ama ha, buldum. Şunun kaseye bak. Hmm. Hmm. Oh. G G. Let's fucking go arkadaşlar. Çok güzel perk bence. Eklentilerimiz de güzel. Güzel oyunda. Güzel katil. Güçlü katil. Net oynanır. Çok güzel fake verecek. Totemimiz kırılmadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Yani başka katiller de oynayıp paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Her akşam Kick'te canlı yayın açıyoruz. D B D üzerine açmaya çalışıyorum genellikle. Sizleri de beklerim arkadaşlar. Kick'e, Discord kanalımıza. Şimdiden görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir de lütfen beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Destek olursunuz benim için. Hoşçakalın arkadaşlar.